Aynı eşofmanın giydiğini görmeyi biliyoruz dedi.
Ben
Küçük ama önemli bir detay bence.
Genelde genelde Avrupalıların genelinde hepsi böyle. Onların o
Bizde öyle değil hocam, evet.
ama hocam e, var Avrupalılarda farklı giyinenler var.
biz biraz farklıyız tabii. Pek nadir, pek nadir.
Mourinho giymez mesela diye biliyorum.
Ya pek nadir yani. Ben de diyorum
Yani burada burada e, hocanın sadece kıyafet olarak değil, ben bundan önceki döneminde İstanbul'da çok şiddetli bir yağmur yağdığı zaman alışverişe bile kendisi gidip o yağmurlu fotoğrafı hiç unutamam mesela.
Evet, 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 evet.
<laughs> Paçalarını sıvayıp o karşıdan karşıya geçerken görüntüsü, e, bir markete gidip alışveriş yapıp o arabaya binişi, oyuncularla diyaloğu ciddi, otoriter ama sistemli bir adam.
Hı hı.
Yani sistemli bir e, teknik adam.
ya olmadan olmaz zaten.
Ben e, bu sene o geçtiğimiz dönemdeki görevinden çok daha e, üzerine koyacağını ve
Belki beşli de oynayabilir. Orta sahada beşli de yapabilir. İlerleyen zamanlarda görebiliriz bunu.
bunu bize hazırlık maçları bizi gösterecek.
Böyle ilerleyen zamanda görebiliriz bunu.
Çünkü
Oturtu, oturtabilir. Çünkü tekrar söylüyorum. Elindeki eğer Mert Hakan ki e, arkadaşlarımız gidenler daha çok söylüyorlar. Ben Volkan'la da kısa ayaküstü konuşmuştum. E, Mert Hakan'ın yani kampın çok üst seviyede geçirdiğini söylediler. Yani çok farklı bir Mert Hakan.
ya daha kampın başı, daha kampın başı bazı oyuncuları biraz önce mesela Caner dedin hocam.
Ama şu anda bak, şu anda.
Caner'in bu forması garanti oluyor ki Caner'in olduğu yerde Novak'ı da görebilirsin mesela.
E, ta olabilir tabii ama ama Caner Caner yani kafadan yazarsın çünkü bu bu oyunun bu oyunun arkasını kapattığın zaman Caner Türkiye'de bir, bir numara.
Ya da orada sürpriz Ozan'ı da görebilirsin. Yani Pereira şu anda
Türk sol beklerinden bir tane benim için. Daha da üzerine bulamadık yani şu anda.
isabetli orta konusunda mesela geçen sene beklenenin çok altında kaldı Caner. Yani geçen seneki performansı sistemden kaynaklı.
O şeylerden kaynaklanır ama.
Hoca değişikliği,
Yok. Öndeki oyuncuların onlardan da kaynaklanır. Çünkü burada gittiğiniz zaman biliyorsun Caner şeyleri çok iyi.
geri git gel konusunda
E git geldi ama bak şimdi sen hücumda oynayan bir senin sol bekin varsa ki bunu Türkiye'de herkes biliyor. Arkasını mutlaka ka- kapatacaksın. İşte seyrediyoruz Avrupalıları ne yapıyorlar? Gönderiyorlar. Senelerden beri bu, bu yeni olan bir şey değildir. Yani sağ bekler, sol bekler devamlı giderler ama arkalar hep kapalıdır. İşte onu kim yapar? Bazısı üçlü oynar, bazısı da itmeleri çok iyi yapar.
hocam takım içindeki huzuru sağlayabilirsen, iç dengeleri sağlayabilirsen futbolcu bir anda ikiye katlar.
Dörtlü yap oynarsın. O zaten en en önemlisi o.
Çarpı iki yapar. Ha, bu sene Fenerbahçe'nin içindeki o geçen seneki inişli çıkış dönemlerdeki en önemli etken takım içindeki gerek teknik heyet, gerek futbolculardaki gruplaşma, yerli yabancı olan, oynayan, oynamayan o süreci bir türlü Fenerbahçe aşamadı ve buna rağmen şampiyonluğun son maçına kadar o kadar hoca değişikliği, sportif direktör Emre Belözoğlu'nun görevinin tanımlanmasının geç olması, Erol Bulut sisteminin sezon içinde bazı futbolcular yaşadığı sıkıntılar, keza Emre Belözoğlu aynı şekilde.
Yani.
Ama şu anda Fenerbahçe sıkıntısız bir şekilde başladı. Yeni teknik adam. Dolayısıyla ben Caner'in de bu takımda iki sezon önce baktığımız zaman e, istatistik olarak ligin en iyi sol beki. Ama geçen sene beklenenin altında kaldı. Bunda da dediğim gibi sistem değişikliği var. Novak bir, Novak bu Caner.
Ee, <coughs> göreceğiz. Yani ben orada kalkıp da yine Ozan'ı görürsek bazı maçlarda ya da yine Novak'ı görürsek şaşırmam. Caner'in de dahil Vitor Pereira'nın sisteminde kimsenin yeri garanti değil.
Burada
Hazırlık maçlarında göreceğiz. Belki dediğin gibi beşli de olacaktır.
burada önemli olan ne biliyor musun? Geçen sezon Fenerbahçe'nin ve Erol Bulut'un başarısız olarak nitelendirildiği ki hemen hemen de götürdü yani sonuna kadar götürmeye çalıştı. Onun en büyük her hafta değişik bir forvet ve orta sahalarla oynamasıydı. Çok fazla değişik. Şimdi burada da aynısı olursa burada da o sıkıntıyı yaşarsın. Çünkü sen biz hepimizin bildiği ne var? Kemikleşmiş sekiz veyahut da dokuz kişi hemen hemen her hafta oynar. Burada işte sarı kart, kırmızı kart veyahut da sakatlık olmadığı zaman ne yapıyorsun? Değişikliğe mecbur kalmıyorsun, zaruri o. Ama sen her hafta mevkilerle oynarsan, değiştirirsen işte geçen sezonki Fenerbahçe'yi e, görürsün. Onun için burada da o da çok önemli. Tekrar söylüyorum, dörtlü mü, beşli mi? Onu ilerleyen zamanlarda belki beş bir santrafor aldığı zaman iki çift santrafor oynayacak bu sefer orta sahayı beşli yapabilir. Görebiliriz yani.
Yani hazırlık maçlarında bunu göreceğiz. Herhalde bir üç dört hazırlık maç daha izleriz.
Çalış tabii tabii çalışırlar bunları.
Ee, sezonun fikstürüne bakıldığı zaman da iyi de bir fikstür çekti. Fenerbahçe'nin başlangıcı da iyi. Yani yani Adana Demirspor da yeni bir takım.
Başlangıç Adana Demirspor.
Hocam orada şimdi tamam iyi transferler yaptı diye Adana'da iyi kutlayalım.
Evet, iyi transferler yap.
Adana Demirspor iyi transferler yaptı ama yani o isimlerin de bir anda çıkıp Fenerbahçe'yle oynayacak olması Fenerbahçe maçında e, ilk haftanın
Ama transfer döneminin başında yaptıkları için hazırlık sürecinde bir arada e, birbirlerine alışma imkanları çok fazla diye düşünüyorum ben.
Yani çok farklı bir, çok güzel
Erken
uzun
bir maç olacak.
transferlerini tamamlayan şanslıdır.
uzun zamandır oynamayan bir Balotelli de var. Bunu da kabul etmek lazım. Yani ben şimdi Adana Demirspor'u kutluyorum. Sayın Başkan iyi transferler yapıyor. Uzun yıllar sonra lige çıktı. Ama hep şunu söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. Biz bir ara Mersin İdman Yurdu'nu, bir ara Kılyolu'yu, Hector Cuper'li Ordu Spor, inanılmaz.
Evet.
Mersin İdman Yurdu'nun yaptığı transferler, bir dönem Gaziantep. Hani o iniş çıkış inşallah bunu iyi kullanmak lazım, iyi değerlendirmek lazım. Çünkü uzun yıllar sonra Süper Lig'e çıkan bir Adana Demirspor var.
yirmi altı yirmi yedi sene.
yirmi altı yirmi yedi yıl sonra Sayın Başkan da çok iyi mücadele etti bu konuda. Ama burayı iyi değerlendirmek lazım.
En iyi transferle Balotelli falan geçiyor tabii isim olarak da. Ben tekrardan üzerine vurguluyorum ve çok seyrettim. Rosenborg'dan beri takip ettim. Svensson sağ bekleri. doksan üçlü galiba. doksan üç doğumlu olacak. Norveç milli takımda sağ beki. A Z Alkmaar'da uzun dönem oynadı Hollanda'da. Ya ben hayret ettim yani bizim büyük takımlar sağ bek falan arıyorlar. Bonservis değil, onu nasıl bulamadılar? Nasıl keşfedemedi? Veyahut da uygun değildi. Olabilir tabii. Herkesin görüş açıları farklıdır.
Transferlerin nasıl yapıldığını siz daha iyi biliyorsunuz hocam, içindesiniz yani.
Ya bilmeye çalışıyoruz.
Onu bazılarını buluyorlar, bulamıyorlar.
<laughs>
Bazılarını görüyorlar, görmüyorlar. Ha bizde yüksek paralara transfer. Öyle ucuz adam bulduğu zaman olmuyor abi. Onun maliyeti.
Ya ama bonservis elinde bilinen bir oyuncu yani. Rosenborg'dan çıktı. Meling sol tarafta oynadı. O sağ tarafta ve Norveç milli takımda sağlı sollu oyuncuları.
E, birisi Fransa'ya gitti. A Z Alkmaar'da uzun dönemden beri öyle. dört seneden beri falan oynuyor.
Şimdi scoutlarımızı unutmuştu hocam, biliyorsunuz kulüpler, yani kulüplerde kaç scout çalışıyordur? Ya da scout ekiplerinde kaç kişi vardır?
Bilemem. Çalışıyorlardır.
Ya siz de oraları iyi bilen birisi hocam. Ben şimdi sayı olarak veremem ama her kulübün vardır beş altı tane scout'u yani. Belki de daha fazla.
Ya minimum, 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 minimum.
Bak belki de daha fazla. Bunların başı var. E, bağlı olan çalıştıkları insanlar var.
Dışarıdan dışarıdan telefonlar var, gelenler var. İşte öyle bir sürü oluyor var.
Bu kadar oyuncunun olduğu yerde işte hala biz Ghezzal'lara talip oluyoruz yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir tane Ghezzal bulamıyor musun? Ya da o sağ bekin olduğu yerde bir yeniden bir Lines bulamıyor muyuz?
Beşiktaş bulabileceğini düşünüyor ki e, Ahmet Nur Çebi yönetim kurulundaki arkadaşlarıyla yapmış olduğu toplantıda biz son teklifimizi aynen ileteceğiz. Gelmek isterse gelir,
Doğru.
Burada da burada da kim burada kimse kusura bakmasın.
gelmek istemez. Bence çok doğru bir davranış.
Burada Sergen Hoca noktayı koydu. Sergen Hoca Ghezzal konusunda inanılmaz kırgın, hiç de taviz vermiyor. Yönetim bu konuda aslında tekrar tekrar görüşme yapıyordu. Sergen Hoca ben Ghezzal'a bu teklifin dışında bir teklif yapmamanızı istiyorum dedi. Ve yönetim de ona uydu. Yani yoksa Ahmet Nur Çebi ve diğer yönetim kurulundaki üyeler Ghezzal'la ilgili bugün hatta yönetimi dün gece sabaha karşı geldi menajeri.
Hı hı.
Galatasaray burada ne yapacak onu çok merak ediyorum ama Beşiktaş kesin ve kat'i bir şekilde Sergen Hoca'nın söylemiş olduğu rakamların
Çok doğru.
Bu arada Ghezzal konusuna geleceğiz.
dışına çıkılmaması.
Şimdi <laughs> Fenerbahçe ile devam edelim. E, konu konuyu açınca e, hemen devam ediyoruz ama Fenerbahçe'den kaldığımız yerden devam edelim. Dört oyuncu dışarıda kaldı dedik. E, stoper ve e, forvet konusunu değerlendirdik. Şimdi evet,
Thiam benim için şey oldu, sürpriz oldu
Sürpriz değil mi?
o isimleri bir kez daha sayalım.
yani.
Thiam, Sadık, Adem ve Oğuz Kağan'dan kulüp bulmaları, kendilerine kulüp bulmaları istendi. Eee... Nasıl değerlendirirsiniz? Ben Sadık'ın da dışarıda kalmasına e, şaşıranlardanım ama çok kalabalık bir kadro vardı.
Yani ben hiç şaşırmadım.
Birileri dışarıda kalacaktı bu ikinci kamp döneminde.
Ben hocam burada hemen sana pas atacağım. Ben Sadık'ın dışarıda kalmasına hiç şaşırmadım. Sadık Fenerbahçe'ye transfer olurken ciddi bir bonservis pazarlığı yapılarak alındı.
Evet.
Hatta Puyol lakabı yapıldı. Fenerbahçe'nin uzun yıllar kaptanlığını yapacağından e, bahsediliyordu yorumlarda. E, bir sakatlık geçirdi. Kolay değil ama e, Fenerbahçe'de forma giymek, Galatasaray'da forma giymek, bu takımlarda Beşiktaş'ta forma giymek kolay değil. Şimdi stoper bölgesinde çok fazla oyuncu var. Yerli olmasından dolayı belki kalacağını düşünüyorsundur. E, yerli de olacak olsa altyapıdan bir stoper çıkarıp var orada birkaç tane aday. Dolayısıyla bu süreyi iyi değerlendiremedi. Kaç hocayla çalıştı?
Evet.
Transferinden bu tarafa herhalde yedi sekiz hocayla çalıştı. <laughs> O yüzden bana sürpriz olmadı. Bu isimler arasında Oğuz Kağan Güçtekin de gelecek vadeden bir futbolcu olarak gösteriliyordu. O da mesela birkaç hocayla çalıştı.
Evet.
E, Thiam benim için sürpriz oldu.
Zor oluyor, zor.
Thiam çünkü transferi ciddi ses getirmişti. Sayın Ali Koç, Emre Belözoğlu birlikte bu transferi e, bitirmişlerdi. Ama şu anda e, çok net bir şekilde kendine kulüp bul denmesi ve senin de az önce ifade ettiğin Süper Lig'de kulüp bulabilir. Belki takas da kullanabilir. Hatay Spor, Karagümrük Spor, yani burada e, Thiam belki yeniden bir İstanbul Spor takımlarından bir tanesi olabilir ama Anadolu takımlarında çok rahat bir şekilde önümüzdeki günlerde ismiyle anılır ve hangisi e, kendi kafasına göre istediği uyumu sağlayabileceği
Olabilir. Evet tabii, tabii.
Sadece Anadolu kulüpleri zaten ilgilenir ama e, evet.
bir takım olur. İstanbul'da da olabilir. Başak, Anadolu derken İstanbul, Başakşehir var, Karagümrük var.
Hatayspor'da hala bir takas söz konusu olabilir. Orada birçok oyuncu var.
Bupensa'yla değil mi?
Yani isim vermeyelim.
Böyle
Eski takımı
Bu Penza çok ismi konuşuyor.
geçiyordu.
Kasımpaşa var.
Eski takımı Kasımpaşa'ya dönebilir çünkü ayrılığı öyle çok olaylı olmadı.
Olabilir. Olabilir tabii.
Yani çok
Evet.
Jorgensen almadı mı Kasımpaşa? Şeyden eski e, Eindhoven'ın santrofor öyle bir isim geçiyordu.
Ama burada şöyle bir şey var. Yabancı kontenjanın düşürmesi artık insanları burada takımların transferi
Türklere tabii.
Evet.
maliyetine bakıyorlar, oyununa bakıyorlar.
Aynen aynen.
Şimdi Thiam da maliyetli bir oyuncu, baktığın zaman Fenerbahçe'ye göre tekrar çıktı, kolay değil.
Kolay değil.
Yani yabancı kontenjanın olması artık kulüplerimiz <clears throat> burada rakamsal konuda ciddi anlamda hesap kitap yaparak transfer yapıyorlar.
Doğru. Valla Sadık, ben de şaşırmadım Sadık'ta. Evladı iyi tanırım. Bizim Galatasaray'da çalıştığımız dönemler arada sırada gelirdi, konuşurduk. Hocam burada benim işim olur mu, kalabilir miyim? Vallahi derdim Galatasaray şu andaki kadrosunda e, olmak imkansız bir şey. Gelen teklif varsa git. E, Sonra tabii Fenerbahçe'nin transferi, e, daha doğrusu onu üçüncü ligden kanuniydi galiba yanılmıyorsam. Ali Ravcı aldı Malatya'ya. Malatya'nın o şampiyonluklarında falan çok büyük işler yaptı. Ama büyük takımlarda tabii farklı bir e, stoper e, profilleri bekliyorsunuz. Sakatlık tabii onu da geri attı ama buralarda farklısınız yani. Buralarda oynadığınız zaman biraz daha farklı bir, nasıl söyleyeyim size, daha farklılıklarınız olması lazım. Oyuna katkınız fazla olması lazım. Sadece kavgacı stoper olmuyorsunuz. Olduğunuz zaman da sıkıntı yaşıyorsunuz. Fazla ileri gidemiyorsunuz. Mesela örnek de verebilirler. Bülent Korkmaz nasıldı? Ama Bülent Korkmaz sonradan attı kendini. Çok çok geliştirdi. Ee, Sadık'ta o gelişmeyi göremedik. Yani Sadık hemen hemen Malatya'da ne şekilde oynasa
Ciddi de bir sakatlık dönemi
O
tabii
geçirdi.
sakatlık etkili tabii.
Fenerbahçe'de de aynısı olmasaydı belki olurdu. Ama e, Sadık herhalde kiralık falan verecekler. E, ne olur ne olmaz bilemezsiniz.
Belli olmaz. Yani sahada